iki bin yirmi beş tayfa on birinci sınıflar ara dönemi nasıl geçirmeli? Eğer on birinci sınıfta olup sayısal öğrencisiysen istisnasız, şartsız, koşulsuz bir şekilde on birinci sınıf konularına yönelmemiz gerekiyor. Ama burada alanlara biraz değinmek istiyorum. Eğer sayısalcıysan biyolojide, sinir sisteminde, endokrinde, duyu organlarında eksiğin varsa istisnasız bir şekilde kesinlikle ama kesinlikle sistemlerin tepesine bin. Eğer sayısalcıysan kimyada birinci konu olan modern atom teorisini ve gazların canını oku. Eğer eksiğin varsa fizikte sakın ha T Y T'ye bulaşmadan önce vektörleri, bağıl hareketi, Newton'un sabit ivmeli hareketi, atışları geldiğiniz yere kadar üzerine bu konuların hiç düşünmeden bin. Hemen acele etme T Y T fen çalışmak için. T Y T fen çalışmanın zamanı ve sırası değil. Peki şu an ne çalışacağım hocam? Eğer sayısalcıysan fen kısmı için söylüyorum. Eksiklerinde varsa, yoksa da yine fen çalışmanı öneriyorum. Varsa zaten her türlü on bir fen çalışması yapmak zorundasın. Biz şu an çalışmış olduğumuz iki bin yirmi beş öğrencileriyle birlikte bu hafta fizik, kimya, biyolojiyi komple tekrar edeceğiz. on birinci sınıf konularını. Peki hocam ben T Y T çalışmayacak mıyım? Hayır, çalışacaksın. Ama nasıl çalışacaksın? Her gün Türkçe, matematik bir çalışarak T Y T çalışmış olacaksın. Eğer sen zaten her gün Türkçe, matematik bir de ekstra geometri ekleyebilirsen programına, yani kabaca söylüyorum günlük iki iki buçuk saatini T Y T matematik, geometri ve Türkçe'ye ayırabilirsen şayet geri kalan tüm zamanını on bir konularına ayıracaksın. Kendine şu şekilde bir planlama yapabilirsin. Örnek veriyorum, T Y T Türkçe, matematik, geometriyi her gün atacak şekilde ama dediğim gibi ortalama iki iki buçuk saat civarında olacak orası. Geri kalan tüm zamanını on birinci sınıf F K B'sini ve matematiğine ayıracaksın zamanını. Şöyle yapabilirsin. üç gün fizik çalışırsın, üç gün kimya çalışırsın, üç günde biyoloji çalışırsın. Ya da bir gün fizik, bir gün kimya, bir gün biyoloji de yapabilirsin. Kendi öğrenme tarzına göre ilk söylediğim aslında çok daha iyi olur senin için ama kendi çalışma planını eğer kendin planlıyorsan, kendini hocam böyle olsa daha iyi olur diyorsan o şekilde de olur. Değişmeyecek olan şey her gün Türkçe, matematik ve geometri, tamam mı? Geldik on birinci sınıf eşit ağırlık ve sözellere. Bu öğrenciler de, hatta yabancı dil öğrencileri de yine on birinci sınıf konu eksiklerine baksınlar. Eğer varsa on birinci sınıfa bassınlar ama yoksa daha az eksiğiniz varsa, özellikle sözel konularda çok ciddi eksiğiniz yok ise o zaman T Y T Türkçenin, matematiğin, geometrinin tepesine binin. Hiç affetmeyin. Çünkü eğer eşit ağırlıkçı ve sözelciysen senin ihtiyacın olan şey elbette matematik ve Türkçe olacak. Eğer on birinci sınıf matematiğinde eksiğin varsa elbette onu da programına yerleştirmeni öneriyorum. Tamam mı? Sorularınız olursa yorumlar kısmında paylaşın. Olabildiğince, elimizden geldiğince sorulara cevap vermeye çalışıyoruz. Sen nasıl geçirmeyi planlıyorsun bu bir haftalık süreci? Yorumlar kısmında mutlaka planından, programından ve aklına takılanları bizimle paylaşabilirsin. Görüşmek üzere.